Seni göreceğimiz geldi.
İyi oldu uğradığım.
Ebanan dediydi. Belediyeye yakın bir yerde dükkan açtılar diye.
Bir nevi hazıra konduk. Duran'ın dayısından kaldı, biz de kiraladık.
Güzel yer. Allah muvaffak etsin.
Sağ ol. Bir şey yer misin?
Yok, yedik biz. Eymişler.
Kirayı çıkardık 2 günde maşallah.
Hep siz misiniz böylecene?
Bir de Beşire'nin abisi var. Şu işte. Şu.
Sığınma evinde kalayım. Evimizin neşesi kaçtı sen gidince. Ezo, ben o gün...
Tamam. Ziyanı yok Macit baba. İyi oldu geldiğin. Bak burayı da görmüş oldun. Ben bir çay yollayayım sana.
Otur otur, tamam. Bırak çayı şimdi. Ebanan dedi ki, kızımı geri getir. Sığınma evlerine muhtaç etme onu dedi.
Yok öyle değil Macit baba. Bir ev tutacak kızlarla. Geçici bu. Ebe anam da bunu biliyor.
Nasıl yaşayacaksınız kız başınıza, başınızda kimse olmadan?
Macit baba, bu kadar işi yapıp bir onu mu beceremeyeceğiz?
Bana kızayım bileyim ama bizim vazifemiz seni korumak, kollamak. Ya kapına dayanırsa birileri, ne olacak o zaman?
Merak etme Macit baba, dayanacak kimse yok artık. Ya haydi ben bulaşık yıkaydım, her zaman beklerim.
Buraya ayağına kadar geldik. Ebana'nın hatırı olmasa semtinden bile geçmezdim ama.
Macit baba burası bir lokanta. Bak insanlar yemek yiyor.
Sana güzellikle söyledik ama sen almışsın eline bayrağı maşallah. Gözünü kırpmadan çiğneyin büyüğünü.
İşim 2 güne gitti diye Allah çok gördü gene. Macit baba, sağ son defa diyeyim. Beni sil. Beni koruyacağım diye böyle rezil etmekten vazgeç. Şu kadarcık sevincimi kursağıma tıkma.
Sen bizi sildin ama biz silemeyik işte. Sağ son sözüm. Akşam iş çıkışı eve geleceksin. Artık orada yaşayacaksın. Yoksa burayı ederim sana. Senin yüzünden insan içine çıkamaz olduk. Senin ettiğini erkek evlatlar etmiş şu Antep'te.